Arkadaşlar herkese merhaba. Çiz ve Anlat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Nur. Bu kanalda sizlerle beraber en sevdiğim hikayeleri resmediyoruz. Ama bugün e, benden çok istenen eğitici videolardan bir tanesi gelecek. E, gökyüzü nasıl yapılır sulu boyayla? Bugün bunu konuşacağız sizlerle beraber. İki tane farklı gökyüzü çalışması yapacağım. Birisi böyle daha çok güneşli aydınlık bir gökyüzü. Birisi de gün batmaya yakın bir gökyüzü olacak. Benden referans fotoğraftan sulu boya resmi nasıl yapılır? Bu konu çok istenmişti ama aşama aşama çekmek ve en sonunda oraya gitmek daha mantıklı gibi geldi. Bu yüzden gökyüzüyle başlayacağım. Daha sonra ağaç, ev vesaire diye devam edeceğiz. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi bekliyorum. Lütfen daha fazla <laughs> video yayınlayabilmem için de beni desteklemeyi unutmayın. Bunu her seferinde en son söylüyorum ama bu sefer başta söyleyeceğim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi ilk öncelikle üç yüz gram bir kağıdım var. Yumuşak uçlu bir fırça tercih edeceğim. Sizdeki en yumuşak uçlu fırça hangisi? Ön resmin ön tarafını ıslatma yapacağız. Bir de iki tane su kullanın arkadaşlar. Ben her zaman bir temiz, bir kirli su kullanıyorum. Bunu kullanma alışkanlığınız aslında <laughs> kullandıktan sonra ne kadar fark ettiğinizden sonra edineceksiniz gibi geliyor bana. Sadece üst kısmı, ilk yapacağım resim kısmını iyice ıslatıyorum. Kağıt neme doyarken bir parlaklık olacak. O parlaklığın geçişine kadar da rengimizi hazırlayalım. Ben rengi hazırlamadan önce şöyle boyalarıma bir fıs fıs sıkıyorum ki renk pigmenti kaynatsın, iyice açılsın ve ben kolay bir şekilde elde edebileyim. Kobalt blue rengimi alıyorum. Şimdi kağıdım neme iyice doydu. Ben kağıdın beyazını kullanmayı çok seviyorum. O yüzden beyazlıklar bırakarak arkadaşlar. Yani böyle işte her yeri boyayarak değil de fırçamı böyle hafif yuvarlaklar çizerek, beyazlıklar bırakarak ilerlemeyi daha çok seviyorum. Kağıdım ıslak olduğu için zaten gördüğünüz gibi renkler de birbirine kolayca dağılıyor. Eğer kağıdınızın kuru olduğu yerleri hissederseniz, mesela benim şurası kuruduğunu hissediyorum. Tekrar fırçanızı suya batırıp daha sonra temiz suyunuzla ıslatıp oraya tekrar nemini kavuşturmanız lazım. Çabuk kuruyabiliyor, özellikle selüloza kağıtlar. Islak üzerine ıslak zemin uyguluyorum. Bakın şurası mesela kurudu şu an kağıdımın. Ben burayı güzelce fırçamı diyorum.
Şöyle net bitişlerden hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Eğer net bitiş olduğunu hissederseniz, mesela örnek vereyim. Şurası benim daha kuru. Hatta sizin için de biraz iyice bastırayım. Şurada gördüğünüz gibi şöyle net bir geçiş olmadı. Çünkü kağıdın burası kurudu ve siz bu hatayı yaptınız. Hemen ne yapıyorsunuz? Hemen gösteriyorum. Fırçanızı suya batırıyorsunuz. Güzelce temizledikten sonra peçeteye de hafif siliyorsunuz ki ucunda fazla su kalmasın. Bu şekilde boyayı süpürüyorsunuz arkadaşlar. Boyayı süpürdükten sonra gördüğünüz gibi daha soft bir geçiş oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu tarafta böyle beyaz büyük bir bulut boşluğu oluşturdum ben. E, rengimi kobalt blue'umu biraz daha koyulaştıracağım. Hatta böyle içine hafif bir pembe atıp biraz morumsu bir renk yapacağım arkadaşlar. Henüz ıslak olan yerlerim var ya, onların içine de böyle dalgalanmalar olabilmesi adına orta yerlerine pıt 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 bırakıyorum arkadaşlar. Böyle şöyle bir boyama olmasın lütfen. Düz bir çizgi değil. Fırçanızın ucuyla bakın or- orası da kuruduğu için yapıştı. Hemen tekrar temizliyorum. İnce uçlu bir fırçamı alıyorum arkadaşlar. Fırçamı hafif morumsu, yani kobalt blue'yla pembemsi gibi bir rengi karıştırdım. Şöyle. Bu beyaz bulutumda böyle kırılmalar, hani bir buluta baktığın zaman da grilikler görürsünüz ya boya içerisinde. Onu yapabilmek için bazı noktalarına bu şekilde boyalar bırakıyorum. Eğer siz yaptığınız zaman resimde gökyüzüne ya böyle kağıdıma yapıştı gibi bir şey hissediyorsanız o kağıdın neme tam iyi doymadığının göstergesidir. Kağıdınızı iyi neme doydurup kuruduğunu hissettiğiniz zaman da oraları güzelce ıslatabilmek lazım. Şimdi gün batımı resmi için yine kağıdımı çok iyi bir şekilde ıslatıyorum. Gün batımında ne görüyoruz? E, maviden böyle kızıla doğru giden bir renk görüyoruz ya. Ne yapacağız? O yüzden burayı en koyu mavi yapacağız. Şu tarafı böyle bir kızıllık yapacağız. Hatta sizde plaka varsa bu maviyi boyadıktan sonra lütfen böyle kaldırın, su aşağıya doğru dökülsün. Ben yine kağıdımın beyazlığını kullanacağım. Yani şu tarafı böyle hafif bir şekilde boyayarak kağıdımın beyazının ortasına çıkmasını isteyeceğim. Biraz koyu bir mavi kullanacağım dediğim gibi. Hatta biraz morumsu.
Kağıdıma mavi rengi girdikten sonra şu alt tarafım biraz kurudu. Tekrar ıslattıktan sonra hafif kızılımsı bir renk. Islak zemin üzerine boyamı uyguluyorum. İlk önce en açık halini, daha sonra da bu rengin en koyu halini. Şöyle her yere aynı boyayı sürmüyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yani böyle boyanın birbiri içerisinde yayılmasına izin veriyorum. Noktalar bırakarak. Şimdi turuncumu biraz daha kızıllaştırarak daha kızıl bir ton elde etmek istiyorum. Hatta şurada böyle güneş parlamış gibi olsun derseniz de şu noktada böyle kağıdımı ıslak zemin üzerinde bastırarak, daha sonra kağıdımın kurumasını bekledikten sonra buraya bulutlarını ekleyeceğim. Az önce gördüğünüz gibi ben kurutma makinesiyle kağıdımı kuruttum. Şimdi bunun üzerine gireceğim aslında e, gri rengini hazırlayacağım. Şurada zaten gördüğünüz gibi tabağımda biraz mavi var. Bunun içerisine arkadaşlar biraz böyle pembemsi, kızılımsı tonlardan eklediğim zaman griye çalan bir renk olacak. Yani gri bir mor <laughs> elde etmek istiyorum kısaca. O da şöyle göstereyim hemen. Kağıdın şu kısmında. Gördüğünüz gibi gri ama böyle mor tonlu bir gri oldu. Şimdi kağıdım kurudu. Kağıdım kuruduktan sonra temiz fırçam ve temiz suyumla bir güzel şu alt tarafını ıslatıyorum. Neden henüz ıslakken boyayı çalmadım peki? Çünkü bu sefer şu kızıllıkla gördüğünüz morlar birbirine karışacaktı ve hiç hoş olmayan bir görüntü olacaktı. Şöyle kağıdımı yeniden ben ıslatıyorum. Böyle pıt pıt pıt. Bulut olacak biçimde bırakıyorum. Nasıl bir bulut hayal ediyorsanız. Belki sadece şuradan dümdüz gelen bir bulut hayal ediyorsunuz. Şöyle minik. Evet, minik böyle bulutlar da bırakırsanız daha böyle gerçekçi olur. Şöyle yukarı doğru özellikle. Minik minik ara ara. Şimdi ben bulutuma daha net bir ifade kazandırmak istiyorum. Onun için ne yapacağım? Ben biraz daha koyulaştıracağım. Ve zaten ıslak olan yerlere uyguluyorum bakın arkadaşlar. Gidip kuru bir yere uygulamıyorum.
Böyle bulutların alt tarafına doğru ifadeyi belirginleştirmek için. Arkadaşlar bu şekilde gökyüzü çalışmamı tamamladım. Biri böyle aydınlık bir gökyüzü, biri de güneş batımında bir gökyüzü. Kolayca yapabileceğiniz bir çalışma olduğunuzu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Denerseniz eğer Çiz ve Anlat etiketiyle Instagram'dan bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Veyahut da nasıl olduğunu bana gösterebilirsiniz. Çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.